Ayrım yapmaksızın destek bizden, üretip büyütmek kadın çiftçilerimizden.
Biz şimdiye kadar böyle bir hizmetler görmedik. Gerçekten görmedik.
Ve şansımı denedim, oldu Allah'a bin şükür.
Ben de başvurdum, bana da çıktı.
Çocuğuma umut olsun diye onun geleceğini düzenleyebilir miyiz, okutabilir miyiz bunun vasıtasıyla diye. Şimdi keçilerimizi elimizde gördüğünüz gibi.
Çocuklarımı en güzel okullarda okutmak isterim. Hedeflerine ulaştırmak isterim yani.
Kadınlar doğdukları topraklarda doyacak, ayakları üstünde dimdik duracak.
Erkeklerimize muhtaç olmayız yani dedik. Biz kendi ayaklarımızın üstünde dururuz.
Bir kadın her şeyi başarır bak. Her uğraşsa yapamayacağı hiçbir iş yoktur. Ki yapıyoruz zaten.
Doğduğum yerde doymak, ev ekonomisine faydalı olmak, kendi ayaklarımın üzerinde durmak bana güç veriyor.
Vicdanım katında son derece rahatım. Hiçbir ayrımcılık olmadan tamamen genç olsun istedik. Kadın olsun istedik. Burada bir pozitif ayrımcılık yaptık.
Desteklerimizle kadın çiftçilerimizin günü gün olsun, gelecek umutlu olsun.
Bize bu imkanı verdikleri için binlerce teşekkür ediyorum.
Bize bir umut oldu. Çok teşekkür ederim.
Çok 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 teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Toprağımıza, geleceğimize, hayatımıza kattıklarınız için asıl biz teşekkür ederiz. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.